Varoş bir ateizmin sancısı gibi geldi bana. Aslında bizi bozan şey çok çeşitlilik mi yoksa ve esasen insanın çok çeşitli yaşam biçimi mi o kadar çeşidin üretilmesine mecbur kılıyor? Neyin neyi bozduğundan çok bu bozuluma engel olacak şey ne? Televizyon mu, insan mı? Kesin bir şey var. Kitapta yazar ne istiyor? Yok. Müslüman bir şeyin üzerine bir şey daha koyabilme kaygısıyla uyanan adamdır. Küresel güç tabiri bile çok manipülatif bir laf. Bu manipülasyonu yiyor olmak da o adamın manipülatör olduğunu göstermez mi? Suskunluk tefekkürle ise dildir. Değilse senin iddia ettiğin şey gizli bir isyandır. Çok net bir dedikodu çağındayız. Fitne çağındayız, iftira çağındayız, yalan çağındayız. Bunun adı iletişim değil ki. Hiç kimse size gerçekten ne olduğunu sormuyor. Herkes size böyle görünüyorsun, ne dersin diyor. Dinlemeniz ve kulak vermeniz için karşınızda kendisinden vazgeçmiş adamların konuşuyor olması gerekir.